Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjiler bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? İletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz arkadaşlar. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet, Kılıç Şövalyesi, denge kartı, Aslan Adam, Kupa Beşlisi, Tılsım Üçlüsü. Şimdi sevgili terazi burçları, üçlü vadelerden bu yana çalıştığınız işte ya da üzerinde emek verdiğiniz bir durumla ilgili iş, sınav, kendi işiniz olabilir arkadaşlar. Şimdi burada bir sürede bir durağan enerjilerde olmuş olabilirsiniz. Yani bir hevesinizin gitmesi, emeklerinizin karşılığını maddi manevi alamamak, bulunduğunuz yerde bir huzursuzluk yaşamak, gidip gitmeme arasında bir tereddütte kalmak, ikilemde kalmak ama denge kartı ve aslan adam kartı diyor ki bakış açınızı değiştireceksiniz. Yolunuzu, yönteminizi değiştireceksiniz. Yani burada tabiri caizse küsüp alınmak yerine başka kişilerin size davrandığı ya da size yaratmaya çalıştığı huzursuzluk enerjilerine takılıp kalma yerine siz de tabiri caizse o kılıcınızı çekeceksiniz. Yani bir ayna enerjisiyle onlara yaklaşacaksınız. Rekabetse rekabet, savaşsa savaş, mücadele ise mücadele dediğiniz bir etki var burada. Özellikle de çalıştığı yerde huzursuzluk yaşayan arkadaşlar, bir ya da birileri tarafından sürekli mobbinge maruz kalan sevgili teraziler, ama bu durum artık dengeye gelecek. Değnek dokuzlusu ve kupa üçlüsü. Evet, burada arkadaşlar 3 rakamı çok baskın bir şekilde çıktı. Özellikle de 3 gün, 3 hafta, 3 aylık süreçte hayatınızın genelinde böyle bir huzursuzluk yaşıyor olabilirsiniz. Bir korku, bir endişe, bir dengeye gelememe, bir hayattan zevk alamama sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Ama bunlar artık bitecek. Enerjiniz yükseliyor arkadaşlar. Motivasyonunuz artıyor. İçsel huzuru, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz bir dönem sizi bekliyor.
Tılsım Prensi, Tılsım İkilisi, Ermiş Kartı, Değnek Beşlisi, Tılsım Dokuzlusu, bir kart daha, Tılsım Yedilisi. Arkadaşlar burada özellikle de toprak etkili bir kişiden alacağınız bir teklif, bir fırsat enerjisi var. Başak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız güçlü bir teklif var. Her ne kadar başlarda bu teklifi biraz kafa karışıklığı yaşayacak olsanız da bir karar vermekte zorlanacak olsanız da kartlarımız diyor ki çok güzel bir başlangıç enerjiniz var. Yani maddi manevi bir yükselişe geçmek, kendi gücünüzü, kendi potansiyelinizi gösterebilecek bir fırsat yakalamak. Burada özellikle de iş, kariyer ve para kapınızla ilgili denge enerjisi var. Bolluk, bereket enerjisi var siz sevgili teraziler için. Bir diğer etki ise bir kart daha çekelim detaylandırmak için Kupa Kraliçesi. Özellikle de çalıştığınız yerde bir kişiyle duygusal bir yakınlaşma hissetmiş olabilirsiniz veya bu kişiyle geçmişte bir birliktelik olmuştur. Şu anda bir ayrılık sürecinde olmuş olabilirsiniz. Çünkü burada aynı yerde bulunduğunuz bir kişiye karşı bir özlem duygusu var arkadaşlar. Yani her ne kadar bu kişiye karşı bir kırgınlığınız, kızgınlığınız, öfkeniz olsa da burada artık o kişinin size gelip adım atmasını, sizinle iletişim kurmasını istediğinize dair bir etki var ki böyle bir adım da alacaksınız. Yani burada iş hayatıyla ilgili enerji çıktı ama bu aynı arkadaş ortamı olabilir, aynı semtte oturmak olabilir. Ortak enerjileriniz çok baskın bir şekilde çıktı. Bir de balık burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kadından alacağınız çok güzel manevi bir destek var arkadaşlar. Burada çok güzel bir destek enerjisi çıktı manevi anlamda. Evet, Tılsım Beşlisi ve Aziz kartı aynı zamanda kılıç ikilisi. Ödenemeyen bir borç. Bir türlü denge gelemeyen gelir gider durumu. Geçmişte yaşadığınız bir maddi kaybın etkisinde olmak, bununla ilgili bir arayış içerisinde olmak, bir mücadele vermek ve artık bu sürecin sizi mental anlamda tüketmesi, maddi manevi sizi tüketmesi enerjisi var. Ama bu durum artık arkadaşlar hızlı bir şekilde çözülecek. Bir diğer etki ise şeytan kartı, kılıç ikilisi ve değnek sekizlisiyle beraber ilişkinizde ya da evliliğinizde üçüncü kişilere dair şüpheler, kuşkular yaşıyor olabilirsiniz. Eşinizle, partnerinizle aranızdaki bu soğukluğun nedeninin bir üçüncü kişi olduğuna dair şüpheler, kuşkular sizi ele geçirmiş olabilir. Ama bu dönemde yapacağınız konuşma, gelecek olan adım, aranızda oluşacak olan enerjilerle beraber o şüpheler, o kuşkular su misali akıp gidecek. Genel anlamda bir iyileşme, şifalanma, hareketlilik ve denge enerjisi hayatınızda tezahür edecek. Özellikle de iletişim anlamında inanılmaz bir hareketlilik enerjisi var siz sevgili teraziler için.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, kupası, kupa altılısı, değnek kraliçesi ve ölüm kartı. Akrep burcu baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var. Bu kişiyle geçmişten bir bağınız var arkadaşlar. Bir şeyler ölüm kartıyla beraber bitmiş ama bu dönemde bu kişiden alacağınız adımla beraber enerjiler yeniden aktifleşecek. Yani bir ilişkiye başlamak, aranızdaki sorunları kalıcı olarak çözmek ama burada bir kişi de devre dışı bırakacaksınız. Yani burada bir başkasının yüzünden, bu üçüncü kişiden ziyade arkadaşlar hani aile bireylerinden biri ya da birileri olabilir. Ailesi kadar yakın gördüğü biri ya da birileri olabilir. Daha, daha çok dışarıdan alınan etkiler neticesinde bir kopukluk yaşanmış olabilir. Ama bu dönemde alacağınız bir adımla beraber aranızdaki soğukluk bitecek arkadaşlar. Dengeler yeniden oluşacak. Özellikle de Akrep Burcu baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık etkili bir enerji var burada. Bu kişiden küçük bir hediye de alabilirsiniz. Son bir kart daha çekelim. Evet, kılıç sekizlisi, elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı, neyi nasıl çözeceğimi bilmiyorum dediğiniz bir huzursuzluk enerjisi var burada. Ama kılıç sekizlisi diyor ki vesveselere kapılmayın, kuruntulara kapılmayın. Yani olaylara yaklaşımınızı değiştirin. Bir nokta ya da bir çözüm yolu olmuyorsa onda takılıp kalmayın. Bu hayatınızın geneliyle ilgili arkadaşlar. İş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin kendinizi çıkmazda zannettiğiniz her durumla ilgili bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Vesveselerden kurtulmanız gerekiyor. Özellikle de para ve iş kapınızda inanılmaz kadersel etkiler alacağınız bir dönem, şanslı bir dönem sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.